O iş.
Ambulans, ambulans. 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 Acil.
Şöyle biraz açabilir miyiz?
Açıl, açıl, açıl.
Açılabilir miyiz abi?
Kalabalığı bir açalım.
Hayır, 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 hayır.
Ay içme, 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 Dudağını ıslatın yeter.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, verme, verme, verme.
Nazım Bey. Ha, dudağını ıslatın yeter. Dur, dur. Ya dur olacak olacak.
Dur, dur. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır abi.
Hayır, hayır, kaldırma Nazım Bey.
Sen geç, sen geç. Bir dakika, bir dakika.
Gel, gel, ambulans gel.
Bir müsaade et. Sağlıkçı. Tamam.
Ya kız kendi yapacağını biliyor, durun be.
Tamam, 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 tamam. Sakin ol.
Başında ağrı var mı?
Dur. Ben doktorum, bir dakika, ben doktorum.
Ben de sağlıkçıyım.
Açılalım etrafını bir açalım şöyle. Açın.
Müsaade, müsaade.
Tamam açın.
Boynunda bir şey yok değil mi? Hayır. Tamam.
Açalım abi.
Hemen sen Sağlıkçı şey.
Mehmet abi. Açalım orayı.
Tut. Tamam.
Yere bırak.
Yere yere yere.
Tamam.
Yere bırak hanımefendiyi.
Açılalım biraz. Bakın. Şöyle biraz açılalım. Hanımefendi. Hanımefendi şöyle açılalım. Hanımefendi.
Hayır,
Hayır, özür dilerim. Yok, lütfen.
Buz, buz, buz.
Almam lazım.
Buz var mı? Buz, buz, buz.
Buz yok. Buz orada var.
Bebeğim lütfen.
Hayır hanımefendi. Hanımefendi lütfen, lütfen. Sedye oturur musun?
Hastaneye bir git, hastaneye.
Sedye oturur musun?
Çekmeyin şunu ya.
Tamam çekmiyor, gel, gel.
Tamam abi.
Bir ambulans lütfen, lütfen. Lütfen ambulansa gelin.
Tamam.
Tamam, gelin, gelin lütfen. Lütfen oturur musunuz? Oturur musunuz? Bir oturur musunuz? Lütfen oturur musunuz?
Buz varsa hemen şuraya buz şey yapalım biz.
Bir uzanın hanımefendi. Bir uzanın.
Görevli olmayan arkadaşlar biraz geri çıkalım.
Açın, açın.
Çekilmesini istemiyorum. Abi rahatsız oluyor, çekme. Lütfen abi. Kimi? Abi basınsın ama çok rahatsız oluyor çekilmesinden.
Şimdi burada bir olay var ya.
Ama yani çok kendi kızı çekmesen olur mu? Kendi rahatsız oluyor ama çekmesini istemiyor. Niye zorluyorsun abi?
Tamam ben de. Ben de, Bırakın abi.
Çekmesini istemiyor kız. Kendi hakkını kullanıyor şu anda.
On numara bir bozum var. On numara. Abdurrahman eski Öndeki atlardan. Görüldüğü gibi. Hadi ortaklara maşallah diyelim ya. Görüldüğü gibi. Evet. Büyük orta. Bir bozum var. Reşit ikinci sıra kırıklamadan alıyorsun bir bozuk daha.
Çok güzeldi. E, katılım çok iyiydi. Atlarımız e, güzel dereceler yaptı. Ve bu arada e, ilk sahamızda, yeni sahamızda ilk yarışımızı yapmamızın e, yapılmasının mutluluğu, huzuru içerisindeyiz. Katılım çok güzeldi. Diğer şehirlerden gelen tüm Rahvan atçı dostlarımıza, arkadaşlarımıza buradan sizin aracınızla teşekkür ediyorum.